Organ bağışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, Bununla alakalı bir bilginiz var mı? Size yardımcı olabilir.
Organ bağışı bir kişinin beyni geri dönülemez şekilde e, hasar aldıktan sonra kalan, işe yarayan vücut organlarının ihtiyacı olan kişilere nakledilmesi işlemidir. on sekiz yaşını doldurmuş, e, iradesi yerinde olan herkes organ bağışında bulunabilir. O organ naaşı ihtiyacı olan insanlara beyin ölümü gerçekleşmiş insanlardan ya da canlı donörden yapılabilir. Organ bağışları İl Sağlık Müdürlüklerine, kamu hastanelerine, ehliyet alırken e, emniyet müdürlüklerine ve e-nabız üzerinden yapılabilir. Bağışlanan organlar eğer bir kişi özel bağışlanmıyorsa, yani bir yakınına bağışlanmıyorsa Sağlık Bakanlığı'nın uygun gördüğü organ bekleyen hastalara nakledilir.
Formu imzalar mısınız?
Ve e, organ bağışı gerçekten sayı olarak az. E, canlı canlıya e, organ bağışını çok güzel bir şekilde e, Avrupa'da bile güzel yerlere gelmişiz, yapılıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama kadavra olarak, yani beyin e, ölümü gerçekleştirdikten, gerçekleştirdikten sonra yapılan e, organ bağışı sayımız az. E, İnsanlar bun-, bundan çekiniyorlar. Hani biz e, öldükten sonra bütün alınma e, olduktan sonra için hani biraz bir korku, bir panikleme var. Ama şunu belirtmek e, istiyorum. Biz her gün bununla beraber yoğun bakımları geziyoruz. Yalnız orada e, komada olan, e, entübe şeklinde e, hastalarımız var. Ama yani her koma hem e, entübe hasta başlayabilir diye bir şey yok. Bizlerin bilmediği beyin ölümü gerçekleşmiş mi arkadaşlar? Beyin ölümü gerçekleştiği zaman hiçbir şekilde vücuda ve vücuttaki organlara hiçbir şekilde fonksiyon gitmiyordur. Bu tıbben ölü olarak kabul ediliyor zaten. Ha, beyin ölümü gerçekleştikten sonra hasta yakınlarının onayıyla, aile izniyle beraber koordinasyon bir şekilde organ bağışı ameliyatla, cerrahi işlemle donör bulunarak kısa bir sürede teşkilat olarak güzel bir zincirleme olarak organ bağışı yapılır. Her bağış yeni bir hayattır. Her bağış yeni bir umuttur. Şu an Türkiye'de otuz bir binden fazla bekleyen, organ nakli bekleyen hastalarımız var. Bunlar bizler de olabilirdik. Yani her an kimin başına neyin geleceği belli değildir. Biz orada organ bağışı yaptığımız zaman beyin ölümü gerçekleştikten sonra, tıbben ölü olduktan sonra organ bağışlarımızı Sağlık Bakanlığı ve koordinasyonumuz şeklinde organ bağışı yapılır. Yeni birine bir hayat oluyorsak, yeni birine bir umut oluyorsak ve biz bunlara vesile oluyorsak ne mutlu bizlere, sağlık çalışanlarına ve sizlere. Teşekkür ederim.
Organ bağışı. Yani düşünmesi lazım. Organ bağışı gerçekten e, hepimiz şunu düşünüyoruz.
İnsanlar e, bizim ihtiyaç hastalarımız için e, organ temini yapabilmektir amacımız. E, Organ, Organ ve doku nakli e, noktasında biz Avrupa'nın çok gerisindeyiz. Özellikle canlı e, vericiden alan e, noktada çok iyiyiz ama kadavra dediğimiz veri noktasında e, oranımız bayağı bir düşük. Burada amacımız ben kadavradan nakil sayısını arttırmak. Amacımız bu. E, kadavradan yani beyin ölümü gerçekleşmiş hastadan nakil varken bizde canlıdan nakil oranı fazla. Bu da aile ilişkilerinin sıkı olmasıyla alakalı olabilir. Bugün herkesi bu konuda duyarlılığa davet ediyorum. Unutmayalım ki hepimiz organ bekleyebiliriz. Herkesi bu noktada duyarlılığa bekliyorum. Şöyle bir yalan bir şey yapsam yalanlar şöyle. Konu çok değerli gerçekten.